Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Buddha V2 Full Awakened Showcase yapacağız. Ama ilk önce Buda'nın bir özelliğini V1 yapmışım. V2 yapacağım şimdi 2 dakika izninizle. C özelliği de artık V2 arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bounty Hunter'lar bizi öldürmesin diye biz arkadaşlarla kendimize bir base bulduk. Arkadaşlar, buradan flash step atıp girebiliyorsunuz. Şimdi Samet, PvP'ni aç. Alias'ten çıkarıyorum. Çıkarmışım. Arkadaşlar, Z özelliği normalde çok bir hasar vermiyor. Dönüşüyor sadece. Ama rakibin yanında dönüşürseniz hasar veriyor. 1500 hasar veriyor arkadaşlar. X rüzgar, yakında durma, ihtiyacımız olduğunda duruyoruz. Arkadaşlar, X özelliği Heavenly Impact. Enerji topu oluşturup yere vuruyorsunuz ve bu top patlıyor. Rakip varsa karşıda hasar veriyor. X özelliği. 1600 vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi sıradaki C özelliği ne geçmeden önce Buda'nın zıplama özelliği var. Bu da vuruyor galiba. Şimdi evet, arkadaşım da bu da dönüşümünde olduğu için şu an vuramıyorum. Arkadaşlar, C özelliği Buda'nın tek basılı tutulabilen özelliği. Bu uzaktan basılan bir özellik. Basılı tutuyorsunuz ve attığınız yönde rakip varsa rakibe hasar vuruyorsunuz. 3000 hasar vuruyor. Yok, 3100 hasar vuruyor. Arkadaşlar, sıradaki özelliğimiz Retribution Dash. İleri doğru bir dash atıyorsunuz. Eğer ileride rakip varsa elinize tutup yere vuruyorsunuz ve bu hasar vuruyor. Evet, bu da 1300 hasar vuruyor. Şimdi geldik Buda'nın ultisine. Buda'nın ultisi havaya kalkıyorsunuz. Random yerlere ışık saçıyorsunuz. En sonunda tam sizin altınıza bir ışın gönderiyorsunuz. Ve bu da 3000, 3500, 3500 vuruyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.